Bu videoda stok diğer katalog raporunu anlatacağım. Stok diğer katalog raporu ile barkodlu veya barkodsuz aksesuar tarzı ürünleri veya demirbaş, malzeme gibi ürünlerin resimli rapor çıktısı almak ve katalog yapmak için kullanırız. Çoğunlukla, altın, pırlanta ve aksesuar toptancıları, perakende mağazalar, altın ve pırlanta üreticileri kullanır. Şimdi bu raporu nasıl kullanabileceğimizi birlikte görelim. Ana menüde stok işlemleri, stoklar diğer tıkladığımızda tekrardan stoklar diğer menüsüne tıklıyoruz. Açılan, stok diğer tanımlama ve düzeltme ekranında, formun altındaki butonlardan, katalog butonuna tıklıyoruz veya klavyeden Alt ve S butonlarına birlikte basıyoruz. Katalog ve demo menüsünden katalog seçeneğine tıklıyoruz. Açılan stok diğer seri katalog formunda, rapor adı ve liste türü seçeneğinde, daha önceden tasarlanmış ve tanımlanmış olan kriter sonuçlarını görebileceğimiz birli, dörtlü, on ikili ve yirmili dizaynlar listelenmektedir. Kod aralığı ve model alanlarına, ürün barkod ve model numara bilgilerini girerek katalog çıkartabiliriz. Üretici ile tedarik ettiğimiz firma veya üretim yapan firma bilgilerine göre katalog çıkartabiliriz. Stok durumu ile elimizdeki, satılmış veya üretimde kullanılmış ürünlerin kataloğunu çıkartabiliriz. Satış tarihi aralığı ve mamülü alan kriterleri ile, iki tarih arasındaki ilgili firmaya satılan ürünleri veya üretimde kullanılanların kataloğunu çıkartabiliriz. Stok cinsi, türü ve grubu seçenekleri ile ürün özelliklerini seçip katalog çıktısı alabiliriz. En, boy ve metrekare seçenekleri ile halı veya kilim gibi ürünleri birimi ile, kayıt edilen para veya maden birimini banko alanı ile ürünün hangi tezgahta veya vitrinde olduğunu listeleyebiliriz. Üretim durumu kıstası, ürünün, çantacıda, mıhlamada, stokta, konsinyede gibi durumlarına göre listeleyebiliriz. Kayıt tarihi aralığı girerek listeleyebiliriz. Maliyet, satış ve etiket değeri aralıklarını girerek listeleyebiliriz. Liste sırası seçenekleri ile kriter sonuçlarını nasıl sıralayacağımızı veya gruplayacağımızı belirleriz. A G E S, akıllı güvenli etiketleme sistemi, seçenekleri ile üründe kullanılan elektronik etiket kodu olan veya olmayan ürünleri listeleyebiliriz. Şube seçenekleri ile şubenin ürünlerini sadece merkezin ürünlerini listelemek için de kare kutucuğu işaretleyerek listeleyebiliriz. Stok konsinye seçenekleri ile gerçek stok veya konsinye stok katalog bilgilerini alabiliriz. Katalog başlığı ve katalog sonu alanlarına, katalogların başına ve sonuna, katalog bilgilerini yazabiliriz.
Eğer bu kıstaslar ve sıralama seçeneklerimiz yetersiz kalıyorsa, özel kıstas butonuna tıklayarak veya klavyeden F on butonuna basarak, rapor özel kıstas ekranında, ilave geçici kıstas ekleyerek ve farklı sıralamalar seçip, kayıt butonuna tıklayarak ve onay mesajında da evet seçerek, kıstas ekleyebiliriz. Seçim butonuna tıklayarak yukarıda girdiğimiz kriter sonucunu seçim ekranına aktarabilir veya daha önceden bir dosyaya okutulmuş ürünleri seçtirebiliriz. Bu sayede seçim ekranlarından da aynı rapor listelerini görebilir veya aynı seçimi daha sonra hazır olarak farklı işlemler için kullanabiliriz. Ayrıca, F dört detay butonuna tıklayarak veya klavyeden F dört butonuna basarak, referans numara ve özel numara aralığı, satış tipi, hediye ve fatura durumu seçeneklerini de seçerek, kıstas olarak ekleyip listeleyebiliriz. F üç dosya butonuna tıklayarak veya klavyeden F üç butonuna basarak, programın dosya formatında kayıt edilen kıstas sonuçlarına ulaşabilir ve seçerek listeleyebiliriz. F iki kayıt butonuna tıklayarak veya klavyeden F iki butonuna basarak, kıstas sonuçlarını farklı dosya tiplerine aktarabiliriz. Ekran butonuna tıklayarak veya klavyeden aynı anda Alt ve E tuşlarına basarak, kıstas sonuçlarını seçtiğimiz dizayna göre önce ekranda görürüz. Dilersek bu ekranda, yazıcı butonuna tıklayarak çıktı alabiliriz. Yazıcı butonuna tıklayarak veya klavyeden aynı anda Alt ve Y tuşlarına basarak, kıstas sonuçlarını seçtiğimiz dizayna göre kağıt çıktısını alabiliriz. Katalog çıktısını P D F olarak kayıt etmek istiyorsak, yazıcı butonuna basmadan önce, klavyeden F on iki butonuna basarak, bilgisayarda tanımlı yazıcılar listelenir. Burada tanımlı P D F yazıcısı seçilir. OK butonuna tıklandıktan sonra, tekrar yazıcı butonuna tıkladığımızda, P D F için dosya ismini vererek, bilgisayarda istediğimiz bir klasöre kayıt yapabiliriz. E S C çıkış butonuna tıklayarak veya klavyeden E S C tuşuna basarak, bu ekrandan çıkabiliriz. Son olarak basit bir örnek sorgu oluşturalım. Rapor adından yirmili katalog seçelim, stok durumu elimizdeki mamuller, stok türünü saat seçelim, ekran butonuna tıklayalım, seçtiğimiz kriter sonuçları listelenecektir. E S C butonuna tıklayarak ekranlardan çıkabiliriz veya yazdır seçeneği ile sonucu yazdırabiliriz.